Erik,
İyi akşamlar.
erik çiçek açmış da bahçenin kıyısında, sen ona bakmadan geçmişsen oracıktan. Leylek dansa durmuş da bacanın tepesinde, o baharlım laklağını durup dinlememişsen. Bir tren bir gece köprüsünden ıslıkla dalmamışsan gurbet türkülerine. Akasya, mor akasya, ak akasya sarı sarı sarkmış da bahar mavilerinden, yaşamak ne güzel şey diye ağlamamışsan. Çocuklar birdir bir oynuyorlar da çöplük arsada, dikilip yanı başlarında göğüs geçirmemişsen. Yanından geçip gitmiş de çilekçinin arabası, kaçtan veriyorsun hemşerim diye yutkunmamışsan. İskelenin tepesinden türkü döken gence, var olasın koçum benim diye el sallamamışsan ve çapkınca bakmamışsan göğsü domur domur yeni yetmeye. Sesi bambam, sesi Ramazan topu, kendini Herkül sanan delikanlıyı yaştaşınmışçasına süzüp selamlamamışsan, öpmemişsen gözlerinin içine bakıp duran bir gözleri şenlikliyi, itmemişsen yaşama iter gibi denize, koluna girmemişsen bir yıkılmışın, yalanla da olsa avutmamışsan bir umutsuzu, su diyene bir avuç su vermemişsen, kolay gelsin dememişsen taş kıran işçilere, günaydınsız bırakmışsan bahçe bezeyenleri, eğilip koklamamışsan çitten gülen çiçeği, bayram bayram donanmamışsan, acısını dostlarının yüreğinde duymamışsan, kapı kapı dolaşmamışsan iş dilenerek, İşsizliğe düşmemişsen hakkım dedikçe ve bayraklı pankartlı yürüyüşlere ve halaylı horonlu grev şenliklerine katılmayı bir aşk gibi ta şuranda duymamışsan. Ağrın ağrım, acın acım dememişsen insan kardeşlerine ve dilinin en görkemli ve dilinin en bando davul sövgülerini sıralayıp sallamamışsan deyuslar saltanatına. Hangi yaşta olursan ol, kaptırıp gönlünü sevda fırtınasına, evinin yolunu şaşırmamışsan, sende iş yok be kardeşim, sende iş yok. Borçlusun sen ağaçlara, kuşlara, borçlusun sen trenlere, otobüslere, ya Ankara, Esenyel'e borçlusun. Eldeki şaşkınlığa, alındaki çizgiye, gözdeki ışıltıya borçlusun sen her şeye kardeşim, yaşamın kendisine.